Masaya dokunmayın. Sakin. Bakalım doğru mu olmuş? Allah Allah, ne olmuş?
Bitmedi.
Ben bitirdim.
Yedi baştan yapıyorum.
Sonra ben.
Sinirleniyorsun. Hayır. Çabuk yapın.
Yanlışlık var bir şey.
Hayır öğretmenim yok.
Şurada, şurada direklere baksana.
Ne?
İkisinin ortasına. Ravza üstükünü düzeltebilir. Ravza bile.
Evet.
Bak.
Buna.
Olacak.
Bakalım şimdi.
Ne bana bakıyorsun hadi.
Alt taban tamam. İkinci taban tamam. Köprüyü de, de yaptın. Üçlüyü de koydun. Üçlülerin ortasına biraz dengesiz oldu ama şimdilik kabul ediyor. Tamam. Rav. Rav.
Hadi Ümeyra yaparsın. Sen tutuyorum Ümeyra.
Ümer'inki
Ümeyra düzgün olmasın. Hadi. Mila sallama.
masaya çarpmayın. Evet, masa.
Sallamıyorum ki.
Masa.
Aa, sallamadım.
Hayır.
Oh, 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 oh.
Gidiyor.
Gidiyor.
Böyle. Vallahi de billahi gidiyor billahi.
Dördüncü kademeye kadar yaptım. Yasa gidiyor.
Sınav ödülü mü bu?
Yapamıyor.
Sınavdan sonra he?
İşte bunu
Dur dur.
Nereye dolduruyorsunuz?
Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Bitti. Bitti.
Hocam bu da bilmiyor.
Bitti.
Kontrol edeceğiz.
Bitti, masaya sakın elleme. Öğretmenim gelin bakın ama.
Aferin. Bravo. Bak yapamadım. Sen buna yere ayırdın. Ben buna buna.
İnşallah yanlıştır Kerem.
Değil.
Değil mi?
Ya gel ya.
Allah aşkına.
Tamam, köprüyü yaptın. Yukarı doğru. Ortada taş var. Üçgeni yaptın. Taşı. Evet.
Bir şey yapma.
Yes.
Kerem iki doğru. Yıkma dur.
Öğretmenim vallahi de billahi ben bunları birleştirebilir miyim?
Bek.
İki.
Birleştir.
Ha! Böyle yapacak dur. Şimdi sonuç biraz. Şimdi dörde geçiyorsun.
Oğlum daha geçmiyor.
Ne oldu? İkinizi de.
O öyle durur mu? Ee, Ravza bir dikkat et kızım. Orada nasıl? Tam birleştirmiş mi acaba?
Öğretmenim.
Biraz ayrık ki orada durabilir.
Aa, o da birleştirdim.
Ben de ayrık yaptım.
Ayrık var biraz orada. Çünkü üstünde dursun diye.
Ya bir elleme.
Kerem bunu şey yap. Olmuyor.
Bunlarla böyle tamamlamaya çalış.
Mimar mı olacaksın Kürşat?
Anladın mı?
He?
Çok kolay olabilir.
Ben de
Mimar Sinan mı olan?
Mimar Sinan'dım daha önce de.
Daha önce Mimar Sinan mıydın?
Evet.
Daha önce burada çekim yapmışım.
Kerem bu işte iyisin hadi.
Evet biz yine gideceğiz mi?
İyi oldu.
Gireceğiz mi?
Evet, bunun turnuvası var.
Bu kesinlikle ben Ne mimarmışım be?
Hı?
Öğretmenim bir Bir, iki, Ana.
Atalarım mimarmış. Bir, iki, üç.
Kürşat bu işin uzmanı mısın yoksa sen?
Yani şimdi buna geçtim. Uzmanım. Öğretmenim buraya.
Öğretmenim kime çekmiş?
Ne? Hemen buluyorum ha. Ne? Ne? Ne bu?
Ha bunu yaptım.
Bunu yapmadım.
Aha buldum ha.
Bunu yapmadım. Bunu yapmıştım şimdi bunda.
Ben yapıyorum. Ben. Ha.
Sıra kim, sıra kimde?
Bilal'de.
Bende.
Aha koydum.
Eyvah.
Bitti.
Çok zor. Bismillahirrahmanirrahim.
Bazen ikili, ikili koymak lazım değil mi? Birbirini dengelesin diye. Değil mi Kerem?
Dur dur.
Ya of, o zaten şekil. Çık neyse. Nereye koyuyor onu?
İki elin iyi çalışıyor.
Allah'ım.
Onlar iki elle koyarsan
Tamam, tamam, tamam. Hadi, hadi Allah'ım.
ikinci kez yetişiyor siz ya.
Yes. Aa, burada değildi.
<laughs> İkinci kez mi yetişti?
No.
İki tur at.
Tamam, bir tur daha atayım.
<laughs> Bir tur daha. <laughs> Ama yavaş dök, yavaş. Öyle dökme.
Tamam, bir tur daha atayım.
Bir sürü var.
Bunlar taşta.
Bir iki bu. Aa, ben de beş yapıyorum.
Hepsi taşta. Ay dört. Biz de.
Bu kadar dört. Hmm. Hmm. Ya bu çok zor.